Edinilen bilgiye göre Bolu'da bir bankada çalıştığı süre içerisinde zimmetine para geçirdiği tespit edilen SÇ isimli banka çalışanı hakkında 12 yıl 6 ay hapis cezasıyla dava açıldı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alınan SÇ, çıkarıldığı mahkemece tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. SÇ'nin tutuksuz yargılandığı davanın son duruşmasında cezası kesinleşmesiyle hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalanan SÇ, emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.